Evet, tekrar birlikteyiz. Bilal'in golü vardı en son. Aplikasyonda yaşanan bir sıkıntıdan dolayı maça manuel devam etmek zorunda kaldık. F C Brothers Dribbling maçı devam ediyor. İbrahim girdi araya. İbrahim'in şutu. Top çerçeveyi bulmadı. Şimdi kaleci uzun bir top göndermek istedi Ahmet'e doğru ama Ahmet'e gelmedi. Dinçer'in şutu ve savunmadan döndü. Furkan müdahale etti. Ahmet de buluşturdu topu. Ahmet gidemedi. Eren girdi araya. Tekrar İbrahim'e verdi. İbrahim'den bir şut daha. Çok az farkla dışarı çıktı top. Furkan topla buluştu. Furkan pas atabileceği arkadaşlarına baktı. Dinçer. Dinçer'in şutu. Yine çok az farkla dışarı çıktı top. Real Brothers ikinci yarıda kaleye çok daha emin adımlarla geliyor ama bir türlü son vuruşu yapamadılar. Şeytanın bacağını kırsalar belki skorun kapanması işten bile değildi ama gol bulmakta zorlanınca onlar adına zor bir maç olmaya devam ediyor. Uzun bir top geldi ama doğrudan dışarı gitti top. Real Brothers yine hızlı başladı. Topu alan oyuncu İbrahim.
Dinçer. Dinçer'in Furkan'a pası geçse çok tehlikeli olabilirdi. Şener. Şener'den tekrar Furkan. Furkan açtı ortasını. İbrahim'e gelmedi. Ama öncesinde bir müdahale var. Kullanacak takım F C Real Brothers. Ramazan. Ramazan'ın pası Şener'e. Şener'den bir şut. Araya giren oyuncu. Özür düzeltiyorum. Kalecinin kontrolünde top. Hızlı başlamak istedi. Ahmet Bilal baskısı sonuç getirdi. Top Ahmet'te. Ahmet Furkan'a el etmek isterken orada bir müdahale geldi İbrahim'den. Bilal. Bilal'den de top kaybı. Dışarı çıktı. Topla buluşan oyuncu. Şu anda Ahmet. Ahmet. Ahmet topla çıkıyor. Bir şut da geldi. Seken top. Çizgide müdahale. Kaleciden. Kendi hatasını telafi etti. Bir şut da İbrahim'den geldi orada ama yine gol sesi çıkmıyor. Ahmet. Ahmet yine aldı sol ayağına. Ahmet ve tehlikeli sol ayağı. Bilal. Bilal'in pasında Ahmet topla buluştu. Eren müdahale etti ama yine Emir'de kaldı. İbrahim. İbrahim topla çıkmak istiyor. Burada birebir mücadelede Ahmet kazandı birebir mücadeleyi. Bahtiyar'dan önce İbrahim. İbrahim. İbrahim topla çıkıyor. Burada birebir bir Furkan. Furkan'ın şutu. Gol geldi. Farkı azaltıyor. Bu golle Real Brothers takımı. İbrahim yerde. Devam edemiyor.
Evet, artık bu tarafta oyunun temposunu düşürmüş durumda. Furkan. Ancak bireysel hareketlilikler görürsek oyun temposu artıyor. Takım olarak tempo artırmaya yönelik iki takımda da performans göremiyoruz. Bilal girdi araya. Bilal. Bilal topu kaybetti. Top Furkan'da kaldı. Furkan taç atışıyla oyuna hızlı başlayacak. Oynadı Ramazan'a. Ramazan'dan bir top kaybı. Bilal aldı topu. Bilal'in pasını Ahmet. Ahmet'ten güzel bir çalım. Ahmet birebir kaldı. Şutunu da çekti. Direkten dönen top. Ahmet'in şutu direkten döndü. İbrahim. İbrahim defansına gelmişti yardım için. Şimdi topu da çıkartıyor. Yine Ege'nin müdahalesi. Top Real Brothers'ta kaldı. Furkan Yağcı. Furkan'dan uzaklardan bir şut. Çok kötü bir şut geldi. Artık oyunun son dakikalarına doğru herkes oyundan soğumaya başladı. Hem havanın hem de oyunun etkisiyle. Ahmet. Ahmet'ten iyi bir koşu ama orada kaleci araya girdi. Takımına da kazandırdı. Orada Furkan'la İbrahim arasında yine bir çekişme. Evet, maçın son dakikalarına girerken
Hava soğuk. Isınacağım ben, kaledeyim bak. Allah Allah.
Burada deli dava gibi koşuyor. Abi keyif almaya geliyorsun. Yenmek de var, yenilmek de. Zevk almaya bakın ya. Yenilince böyle bir hırslanıyoruz, bir şey yapıyoruz.
İbrahim'in şutu. Furkan'ın müdahalesi. Orada. Bir de elle müdahale kararı geldi.
Kale.
Serbest vuruşla oyun başlayacak. Oyun başında Dinçer. Dinçer vurdu. Barajda Bilal'den dönen top. Tekrar Dinçer'de kaldı top. Ramazan. Orada bir şut geldi. Doğrudan kaleye gitmişti. Artık maçın son anlarında Ahmet'in
Evet, top oyunda.
denemesi top.
Sakin. Geldi.
Gitti.
Bas. Bas.
Bilal topla buluştu. Bilal pasını verdi.
Oyna.
Furkan Yağcı'ya. Uzaktan uzun bir top. Evet, oyunun son düdüğü geldi.